Fatma Uludan Canevi ya da bizim bildiğimiz adıyla Niran Ünsal. O doğduğunda takvimler on üç Ağustos bin dokuz yüz yetmiş dördü gösteriyordu. İzmir Radyosu keman ve ses sanatçısı Nursal Ünsal ve kanun sanatçısı Ahmet Canevi'nin ikinci çocukları olarak İzmir'de dünyaya geldi. Haktan ve Nida adında kardeşleri vardı. Kardeşi Haktan da tıpkı Niran Ünsal gibi müzisyen olmayı tercih edecekti. Niran Ünsal'ın hayatının merkezinde müzik vardı. Sonuçta müzisyen bir anne babanın kızıydı. Etkilenmemesi mümkün değildi. Annesi de kızının yeteneği olduğunu fark etmişti. Hatta bu kadar yetenekli olmasına şaşırmıştı. Müzik yaşamına sekiz yaşında İzmir T R T Çocuk Korosu'nda başladı. Rakım Erkutlu Musiki Cemiyeti'nde klasik Türk müziği eğitimi, T R T İzmir Radyosu Gençlik Korosu'nda uzun yıllar boyunca çok sesli müzik eğitimi aldı. Çocukluğunu da tam anlamıyla yaşayamadı aslında. Ciddi bir disiplinle büyüyordu. Zor bir çocukluk geçirdi. Anne ve babası o sekiz buçuk yaşındayken ayrılmıştı. Babasıyla görüşmesini istemiyordu annesi. Çok az görüşebiliyorlardı. Gökay Kalaycıoğlu'nun Haber Bahane programında bu durumu babamla kaçak göçek görüşüyordum. Babamla görüştüğümüzü duyunca annem Allah yarattı demiyor, dövüyordu. Dayak yiyeceğimi bilerek okuldan kaytarıyordum diyerek açıklıyordu. Armağan Çağlayan'ın YouTube'daki Zor Ama Sor programında şunları söylemişti. Sevdiklerimin hepsinin yanımda olmasını isterdim. Annemin hayatta olmasını isterdim. Ben hep kaçak güreştim. Anne ve babayla. İzmir'e konsere geliyorum. Babamla yıllarca annem sebebiyle görüşmedim. Konsere geldiğimde babamla gizlice görüşürdüm. Annem babamla görüşmeyeceksiniz diye bizi dövüyordu. Ben de annem kırılacak diye babama gittiğimi söylemiyordum. Anne ve baba ayrı. Manevi anne büyüttü beni. Annesi de babası da yeni evlilikler yaptı. Niran ve kardeşleri bir süre anneannesiyle yaşadılar ama bu süreç sona erdi. Gökay Kalaycıoğlu'nun sunucusu olduğu Haber Bahane programına konuk olan Ünsal, annesinin yaptığı ikinci evlilik sonrası üvey babasını kaza kurşunuyla annesinin vurduğunu anlattı. Yıllar önce hakkında çıkan üvey babasının istismarına uğradığı iddialarını yalanlayan ünlü şarkıcı, bu haberlerin ilk albümü yayınlandığı zaman bir magazincinin yalan yanlış bir şekilde yayınladığını ifade etti. Annesinin silahı temizleyip üvey babasına uzattığı sırada silahın patladığını ve kaza kurşunu sonrasında üvey babasının vefat ettiğini söyledi. Annesinin dokuz ay hapishanede yattığını da dile getiren şarkıcı konuya dair son noktayı da koymuş oldu.
Küçük Niran Türk Sanat Müziği Korosu'nun sınavlarını kazandı. Dört ay kadar koroda görev aldı. Bir yandan da Faslı Feza isimli fasıl heyetinde annesinin arkasında korist ve vokalist olarak görev yaptı. Ancak zaman geçtikçe pop müziğe yöneldi. Bu sebeple radyodaki görevini bırakıp orkestra eşliğinde sahne çalışmaları yapmaya başladı. İzmir çevresinde tanınır olması çok uzun sürmedi. Niran Ünsal bin dokuz yüz doksan üç senesinde Hürriyet gazetesinin her yıl düzenlediği İzmir'in Altın on biri ödül töreninde Yılın Umut Veren Sesi ödülünü almıştı. Bir dönem İzmir'de radyo programcılığı da yaptı. bin dokuz yüz doksan dört senesinde Kuşadası'nda yapılan Pop Show doksan dört yarışmasına katıldı ve Serseri Mayın adlı parçayla birinci seçildi. Bu yarışmanın ardından beste çalışmaları da yapmaya başladı. Ama bu işi yapacaksa en doğru yer İstanbul'du. O da rotasını İstanbul'a çevirdi. Yine aynı dönemlerde ilk evliliğini Kaan Canbağ ile yaptı. Bu evlilikten Hande adında bir kızı oldu. Kızı Hande Ünsal da yıllar sonra annesinin izinden gidip müziğe adayacaktı kendini. Hande Ünsal son yıllarda Seni Sever Miydim, Sen Yokken, Son Perde, Daha İyi ve Neredesin gibi şarkılarla tanıdığımız bir şarkıcı oldu. Ancak Niran Ünsal ve Kaan Canbağ'ın evlilikleri boşanmayla sonuçlandı. Kariyer yolculuğuna dönecek olursak ilk albümünü bin dokuz yüz doksan altı senesinde Haktan adıyla çıkardı. Bu albümdeki Helal Et şarkısı çok beğenildi. Şarkıya albüm de çekildi. Vapurda çekilen klipte Niran Ünsal'a gazeteci Savaş Ay eşlik etmişti. Ses getiren bu albümün ardından sahne çalışmaları da artmaya başladı. Beste çalışmaları da yapan Ünsal, ünlü isimlere pek çok beste verdi. Özcan Deniz, Rober Hatemo, Seda Sayan ve Metin Şentürk bu isimlerden bazılarıydı. bin dokuz yüz doksan dokuz senesinde ikinci albümü olan Şarkılara Tutundum geldi. Bu albümde Atilla Özdemiroğlu, Aysel Gürel, Seda Akay gibi usta isimlerin söz ve bestelerini aldı. Bu albümün bir diğer özelliği Niran Ünsal bu albümde besteciliğin yanı sıra söz yazarlığı da yapmış olmasıydı. Albümde yer alan Tövbekar isimli eserin bestesi ve sözleri ona aitti. iki bin üç senesinde Ahmet Kaya'nın anısına bir albüm yayınlandı. Dinle Sevgili Ülkem adlı bu albüm Ahmet Kaya'nın eşi Gülten Kaya tarafından hazırlanıyordu. Albümde on sekiz sanatçı yer aldı. Niran Ünsal da Ahmet Kaya'nın meşhur parçası Giderim'i seslendirdi. Albüm çıkar çıkmaz büyük ilgi gördü ve Niran Ünsal'ın yorumu da çok beğenildi. Çıktığı sahnelerde mutlaka bu parçayı da söylemesi isteniyordu. Bir yıl sonra yani iki bin dörtte Göçebe isimli albümünü çıkardı. Her zaman olduğu gibi albümü çok beğenilmişti. iki bin yedi senesinde işin her alanına el atmaya karar veren Niran Ünsal, Nü Müzik Yapım adını verdiği bir müzik yapım şirketi kurdu. Hemen ardından İyi Niyetlerim adlı albümünü piyasaya sürdü. iki bin dokuzda yine kendi şirketinden çıkardığı Sesler ve İzler geldi. Yayınlandığı dönemde çok beğenilen Küçük Kadınlar dizisinin jenerik şarkısı olan Ben Ne Zaman Büyüdüm Anne'yi seslendirdi. Niran Ünsal'ın sesi sayesinde şarkı daha anlamlı bir hale geldi. iki bin on iki yılında ilk maxi single'ı olan İnce Ayar'ı çıkardı. Sonrasında Ok, Aşk ve Dediğim Dedik gibi çalışmalar geldi. Özel yaşamına değinecek olursak Niran Ünsal bin dokuz yüz doksan dokuz senesinde tiyatrocu Peker Açıkalın'la birliktelik yaşamaya başladı. iki bin yılında kızları Narin Şeker Açıkalın dünyaya geldi. Bu birliktelik ayrılıkla sonuçlandı. iki bin dört senesinde tiyatro sanatçısı Selçuk Soğukçay'la nikah masasına oturdu. Aradığı mutluluğu bulamayan Ünsal iki bin yedi senesinde Oğuz Türküsev'le evlendi. Ancak iki bin dokuzda boşandılar. iki bin on yılında ise magazin muhabiri İbrahim Gugu ile evlendi. iki bin on birde ayrıldılar. Ancak iki bin on yedi senesinde yeniden evlendiler. Bu birliktelikten Liva adında bir kızları, Bera adında bir oğulları oldu. Ünlü şarkıcı Niran Ünsal'ın Ayşe dergisine verdiği röportajda nasıl tanıştıkları şöyle anlatılmıştı. Biz sektörel anlamda tanışıyorduk ama yollarımız kesişmemişti. Bir haber için benimle bir araya gelmek istedi İbrahim Bey. Daha sonra arkadaşlığımız başladı. Dost olduk. Ondan sonra sevgili olduk. Ondan sonra karı koca olduk. Çok hızlı gelişti ki ne eli elime ne gözü gözüme değmemiştir. Ne onun aklına gelmiştir birlikte olma ihtimalimiz ne benim. Ama Yaradan'ın organizasyonuna kimse karışamaz. O ol der, olur. Usta sanatçı bir dönem inançlarını dilediği gibi yaşamak istedi ve tesettüre girdi. İlk başta nasıl tepkiler aldığını Türkiye Gazetesi'nden Merve Kılıç'a şöyle anlatmıştı. İşime devam ediyorum her zaman olduğu gibi. Fakat kostümlerim değişti. Özel tasarım kapalı kostümler yaptırıyorum artık. Sonuçta benim sesim ön plandaydı. Yine ön planda sesim olacak. Bana reklam yapıyor diyorlar. İnsan bir senedir reklam yapıyor olamaz. Bu bir seçimdir. Kendi kendine oluşan bir süreçtir. Eşim dahi kapanacağımı televizyonlardan öğrendi. Spiker bana sordu. Ramazan için mi kapandınız dedi. Hayır, ilk defa buradan açıklıyorum. Eşim bile benim bundan sonra kapalı olacağımı şimdi buradan sizin vesilenizle öğreniyor cevabını verdiğimde gülmüştü. Ancak daha sonra açılmak zorunda kaldı. Armağan Çağlayan'ın sunduğu Zor Ama Sor programına sektör şartları yüzünden yeniden açılmak zorunda kaldığını kaydeden Ünsal, benim sektörümde hiç kimse beni o şekilde kabul etmedi ve ben bir yıl mücadele ettim. Keşke öyle devam edebilseydim. En yakın arkadaşlarım bile beni tanımıyordu. Kendi ailemden insanlar bile yüz çevirdi. Çok acı bir durum bu. Ben dünyanın başka bir yerinde yaşıyor olsaydım belki de Sami Yusuf'un arkasında tesettürlü vokali olabilirdim. Dünyada örnekleri de var. Türkiye'de pek çok sektörde kapalı bir kadın çalışabilir ama şarkıcı olamaz. Bunu çok acı bir tecrübeyle anladım dedi. Bir dönem sahneye peruk takarak çıktığını da dile getiren Niran Ünsal, başörtüsüyle sahneye çıkamadığım mekanlarda perukla çıkmak zorunda kalıyordum. Ama içim rahat değildi. Sonuçta örtü gibi değil, İşin içinden çıkamadım. Çok sevdiğim, dini bütün yakınlarımdan tavsiyeler aldım. En sonunda normal halimle sahneye çıkmaya başladım ifadelerini kullandı. Biz de usta sanatçıya hayatının geri kalanında sağlık, huzur ve mutluluk diliyoruz.